Hedeflerimizde ilerlerken büyüyor, büyürken yenileniyoruz. Terminal sayımızı artırarak liderlik pozisyonumuzu güçlendiriyor, küresel bir oyuncu olarak yola devam ediyoruz. Türkiye ve İspanya'daki üretim tesislerimiz, İtalya, İspanya ve Almanya'daki terminallerimiz ve Amerika'daki öğütme tesisimizle 65'ten fazla ülkenin ihtiyacını karşılıyoruz. Süper Beyaz torbalarımız üretim tesislerimizden yolculuklarına hazırlanıyorlar. Ses getirecek büyük yenilik hareketini fark ediyor musunuz? Karşınızda yenilenen Süper Beyaz. Süper Beyaz'la ihracatta liderliğimizi korumaya kararlıyız. Süper Beyaz'ın ihracat torbasını da yeniledik. İşte hazırız. Şimdi ise sıra Amerika'da. Bir sonraki değişimi görmeye hazır mısınız? Eko Beyaz'da da yeniliğin tam zamanı. Eko Beyaz ürünümüzü hem Türkiye hem de ihracat pazarları için gururla tasarladık. Dünya çapında anlaşılır olmak için yenilenen torbamız artık 7 farklı dil konuşabiliyor. Eko Beyaz'ın dış pazara özel tasarlanan 40 kiloluk torbasıyla tanışma vakti. Yenilenen Süper Beyaz ve Eko Beyaz yapı kimyasalları ve dekoratif ürünler için kullanılmaya hazır. Çimsa olarak sürdürülebilir dünya için yolculuğumuza yenilenen ürün ve torbalarımızla devam ediyoruz. Yarınlar için bugünü şekillendiriyoruz.